Evet. Burada da üzüm bağları var. Size bahsettiğim gibi genelde şarapçılık yapıyorlar. Ve karşıda da İsviçre'nin en büyük gölü Locarno Gölü'nü görüyorsunuz. Ve o biraz önceki barajın devamında vadi burada sonlanıyor. Tepelerde sizlere gösterdiğim bütün kanyonlar, bütün su kaynaklarının hepsi buraya dökülüyor. Evet, burası da Verzasca Barajı ve gördüğünüz gibi Avrupa'nın en yüksek barajlarından bir tanesi burası. Ve James Bond da filmini çektiği zaman burada da bazı sahneleri çekmiş. Yani atlama sahnesini buradan çekmiş. Gördüğünüz gibi halka açık burası da. Halkın gezinti yapabilmesi için yürüyüş yolları yapmışlar. Böylelikle bir barajı da yakından görmüş olduk. Bu baraj belli bir doluluğa ulaştıktan sonra şey yapmaya çalışıyor. Boşaltıyorlar. Gördüğünüz gibi barajın alt kısımları ve kanyonu görüyorsunuz. Burası bin dokuz yüz altmış bir yılında yapılmış. bin dokuz yüz altmış altı yılında da büyük ihtimalle tamamlanmış. Evet. Halen çalışmalar devam ediyor büyük ihtimalle. Ben şöyle size kanyonu biraz daha dipten göstereceğim. Ve kanyondan da böyle gördüğünüz gibi Locarno gözüküyor. Burası da barajın su tarafı. Evet.
Ve bu barajın etrafı da aynı şekilde lüks restoranlarla ve e, tesislerle donatılmış. Şu anda gördüğünüz gibi vadinin iç kısmındayız. Tam bir cenneti andırıyor burası. Kuş sesleri, sessizlik ve sakinlik. Evet, bildiğiniz gibi e, size biraz önce de söylemiştim. E, buradaki su kaynaklarının birçoğu eriyen karların suları ve tamamıyla doğal, buz gibi. Tabii insanlar burada yüzmeye de geliyorlar. Barajda yüzmüyorlar tabii. Diğer bahsettiğim noktalarda yüzüyorlar. Burası da barajın havzası. Sular burada toplanıyor. Birçok vadiden sular buralara toplanıyor. Artık hangi seviyeye gelince boşaltılıyor onu bilemiyorum. Ama yerleşim yerlerini görüyorsunuz. Tepelerde çok güzel yerleşim yerleri var. Baraj manzaralı evler. Ve e, ilgimi çeken bir şey daha oldu. Bu e, dağların zirvelerinde böyle mabetler yapılmış. Genelde işte bu papazlar ya da işte keşeler dediğimiz e, din adamları altı ay boyunca bu dağlarda e, dış dünya ile ilişkilerini keserek bir yoğunlaşma süreci yaşıyorlarmış. Bunlara çok tanık oldum. Ve tabii ki dönemin, şu anki dönemin papası da e, bu köyden çıkmış. E, şu anki Vatikan'daki papanın e, papa görevini üstlenen, ismi bilemiyorum ama bizim arkadaşlar e, bana onu belirttiler. Papa bu köyden çıkmış durumda Vatikan'daki ve burası tabii ki onlar için çok değerli bir yer.